Bugün dokuz Şubat saat dokuz buçuk. doksan saatlik mücadele sonucunda Türkiye Taş Kömürü Kurumu dördüncü kat şefi Sinan Durdu'nun ekibi yoğun mücadelesi çalışması sonucu Gülsüm kardeşimizi sağ salim çıkarttınız inşallah. Bir mucize. doksan saat.
Hakan. Hakan yelek senin mi Hakan? Hakan yeleği al. Sabah dokuz gibi geldik biz buraya. Tabii dün daha önce dün iki tane daha kız çocuğu çıkardık biz bu yandaki daireden. Duymamıştık Gülsüm'ün sesini. Bugün tesadüfen tekrar acaba bir ses olur mu diye tekrar buraya geldik ekip arkadaşlarımla beraber. Ee, ses var falan söylenince biz dedik müdahale edelim. Geldik baktık duyduk sesi gerçekten. Sesi duyunca bize bir umut oldu tabii. Enerji geldi. Arkadaşlarımla beraber müdahale ettik. Zor şartlar altında bir yer açtık orada.
Kimsenin giremediği yere girdi.
Ya, tabii biraz zor bir araziydi. Riskliydi. Ya Tayvanlı arkadaşlar sabaha kadar burada bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama bir arpa boyu yol ilerlenmemiş.
Tayvanlar bile
Biz geldik, devraldık. Bize de kızdılar hatta. Ne yapıyorsunuz gibilerinden.
neden yapamazsınız mı dediler.
Yapamazsınız, riskli girmeyin dediler bize. Biz tabii madenci olduğumuz için gözümüzün kesmediği yere gireriz. Baktım ben gerekli tahkimat malzemelerimizi istedik. Zonguldak'tan buraya tırlarla geldi çünkü bizim gerekli malzemelerimiz. Sağ olsun müdürlerimiz hepsini gönderdi.
Kütükler kesili, domuz damı
Geldik, domuzlamını yaptık buraya. Bizim madende domuzlamı deriz, ağaç tahkimat. Direklerimizi vurduk, ağaç direklerimizi vurduk içeriye. Ocak havasına soktuk aşağıyı resmen. O da bize bir, ne diyeyim size, hani madeni aratmadı bize.
motivasyon.
Madenci gibi girdik, madenci gibi blokları kese kese, kıra kıra Gülsüm kızımıza ulaştık. Sağ salim, sağ olsun aşağıda UMKE ekibi bize yardımcı oldu ilk yardım konusunda. Serumları takıldı, işte gerekli müdahalesi yapıldı, boyunluydu, sedyeye bağlandı, termal battaniyesi sarıldı güzelce. Sağlam bir şekilde kızımızı dışarıya çıkardık.
Şey,
Bunun mutluluğuyla yaşıyoruz yani.
Gülsüm de ilk andan beri iyiyim, iyiyim, sürekli bir pozitif.
Tabii biz en baştan beri Gülsüm'ün sesini biz çok az duyuyorduk. Yani acaba derdik, acaba dedik hep sürekli. Tabii bir blok kırdık, sesi biraz arttı. İkinci blok kırdık, sesi iyice arttı. Üçüncü blok kırdık, iyice sesi arttı. En son artık biz de bağırmadan konuşmaya başladık yani. Çünkü sesimiz kısıldı bağıra bağıra sürekli konuşmaktan.
Hı hı.
En son bloğa geldiğimizde artık böyle normal yüz yüze konuşuyormuş gibi geldik kızım, az kaldı kızım, sabret kızım, makineler çalışıyor, korkma derken en son blok kırdığımızda bir çekyatın üzerinde gö- gördük kızımızı.
Hı hı.
O şekilde ne bileyim aldık dışarıya çıkardık. Mutluyuz. Biz buraya Zonguldak'tan ilk ekip olarak biz belki yüz kişi geldik buraya salı günü. Bizden sonra bir sürü madenci arkadaşımız geldi buraya. Hiçbir tanesi ben gitmem demez. Madencilerin hiçbir tanesi ben gitmem acaba demez. Hepsi gönüllü olarak buraya geldi. Cephede de hepsi çalışıyorlar. Hepsinden de güzel haberler alıyoruz. Sağ salim inşallah çıkartıyorlar da. Mutluyuz. Hepimizin çoluk çocuğu var. Bir kızımızı hayata bağlayabildiysek ne mutlu bize yani.
Gece flash. Omuz omuza.